Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve
Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra gerçekten aylar aylar sonra, artık kaç ay geçti artık hatırlayamıyorum. Yani bayağı bir vakit geçti ve bugün hayatımda ilk kez en ucuz fiyatlı Brawl Pass'i alacağım. Ve umarım siz de videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bundan bayağı bir zaman önce artık Brawl Pass'i fulllemeyi bırakmıştım. Artık Brawl Pass'e girip de bütün sezon ödüllerini toplamıyordum, bitirmiyordum falan filan. Ama bugün gördüğünüz üzere sezonu fullledim. Artık sözümüzü tuttuk, yaptık bir şeyler. Siz de bu videoya şöyle bir 1000 like atarak bana destek olmayı kesinlikle unutmayın. Oyunun en ucuz Brawl Pass'ini alacağız. 28. sezon şu anda Tanrılar Canavarlara Karşı sezonunun Brawl Pass'inin bitmesine, sezonun bitmesine 4 gün 17 saat bir süremiz var. Gördüğünüz üzere normal Brawl Pass 280 liradan 120 liraya düşmüş. Ve bunu alacağım arkadaşlar. Normalde bazıları abi Brawl Pass Plus'da indirim geliyor, onu niye almıyorsun falan filan dedi. Ben hiç öyle bir şey görmedim. Normal Brawl Pass indirime giriyor benim gördüklerim. Şöyle göstereceğim, bu benim yan hesabım, sıfırdan zirveye bilenler vardır. Arkadaşlar bu hesapta ilk ben Brawl Pass indirimini gördüm. Ve dedim ki ya abi dedim gitmiş Brawl Pass'e indirim gelmiş, keşke ana hesabıma gelseydi dedim. Arkadaşlar inanır mısınız? Bir hafta sonra falan ana hesabıma da geldi. 1-2 hafta sonra galiba. Ve bugün onu alacağız. Ve geldik artık fasulyenin faydalarına. Uzun zamandır Brawl Pass almıyordum, fullleyemiyordum, vakit harcayamıyordum ama şu anda gerçekten çok iyi şekilde ilerliyoruz. Hele bu açtığımız yayınlarla birlikte çok büyük bir yükseliş kat ettik. Bu arada buradan tekrardan bütün abonelerime, destekleyenlere teşekkür ediyorum. Ve böyle herkes diyordu ki
abi artık Brawl Pass alsana abi. Abi Brawl Pass niye almıyorsun abi diyorlardı.
Bugün alacağız. Şimdi bu ikisinin arasındaki farka şöyle bir bakabiliyor muyum ben? Bu ne oğlum ya? Ha şu, ha tamam, okey abi. İşte istediğim yer burası. Şimdi PES'in avantajları, öncelikle iki ortak PES'te de olan şeyler özel kromatik ad. Çok önemli değil. Yani adımın renkli olması yok, şöyle renkli yok, böyle oradan ateş çıkıyor, buradan kaplan kaçıyor. Gerek yok. Her gün ekstra dükkan hediyesi var. Bunları kaçırmış oldum. Hiç önemli değil. Yani zaten verdiği şey 10 tane kredi veriyor, 20 tane altın falan veriyor. Hiç önemli değil. Her gün iki kat savaş DPS'i iyi bir özellik fakat bunu artık kaçırdık. Her gün ekstra görev, o ekstra görevleri yaptım. Özel sezonluk görevleri de yaptım zaten. Onları biliyorsunuz ilerledikçe görevler aslında sizde Brawl Pass olmamasına rağmen şöyle göstermek istiyorum. Mesela Brawl Pass özel görevler ama ben Brawl Pass'i aldığım zaman direkt olarak hepsi bana gelecek. Ve şöyle baktığımız zaman Brawl Pass ve Brawl Pass Plus arasındaki karşılaştırma. Savaşçı açıyor hepsi. 8000 altın geliyor Brawl Pass'ten. Plus'tan 11.000 altın geliyor. Yani 3000'lik bir fark var. Sonra normal Brawl Pass 2000 güç puanı verirken Brawl Pass Plus 3500. Yani biraz burada bir fark var aslında. Hani 1500 güç puanı dediğin şey bir karakteri direkt maksimuma basabiliyorsun 11. seviyeye. Neyse 1000 kredi 1000 kredi eşit. 2200 mücevher, 3700 mücevher var karşıda. Yine bu da çok iyi. Fakat asıl buradaki detay bence Elmas farkı arkadaşlar. Çünkü normal Brawl Pass'te 50 elmas alabilirken Brawl Pass Plus'ta 100 elmas alıyorsun. Bu çok iyi bir teklif. Ya normalde zaten hani hiç görmedim de eğer size Brawl Pass Plus'a geldiyse onu almanızı tavsiye ederim. Onun dışında özel kostümler geliyor. Rozet seti geliyor. Oyuncu simgeleri var, ortak spreyler var. Okey abi. Şimdi kötü olan, gerçi hiç kötü değil ya. Hiç bana ne abi, Brawl Pass daha iyi. Kroma kostümler diyor. Aynı kostümden 50 tane veriyorlar arkadaşlar. Hiç gerek yok. Hiç kafamızı dağıtmaya gerek yok. Normal Brawl Pass'te paşa paşa ben özel kostümümü alırım. Medusa emzimi alırım, gezerim. İstediğim gibi kullanırım. Lan zaten kroma kostümler bir sürü var bende. Kit'te var, şunda var, bunda var. Hiçbirini kullanmıyorum ya. Birini seçiyorum, onunla oynuyorum. Onun dışında ünvan veriyormuş. Yemişin ünvanını, anında ilerleme veriyor. Zaten bitirdim Brawl Pass'i. O yüzden benim için normal Brawl Pass çok mantıklı. Şimdi şöyle bir tur daha göstereceğim. Normalde mesela altın alırken, mesela elmas alırken şurada arkasında plus yazıyor. Gördünüz mü? Plus'ı alırsanız ekstra bir 10 elmas daha veriyor gibi gibi şeyler var. Peki bu sezonun ünvanının adı neymiş bakalım? Ölümsüz. Hayatta kullanacağım bir ünvan değil. Hiç de lazım da değil. Al sen kullan kardeşim onu diyorum ve buradan Brawl Pass'imi indirimli fiyata alıyorum. 120 TL'ye. 40 yılın başı Supercell indirim yaptı. Bunda da hemen faydalanmayı unutmayalım. Ama ondan önce bir dakika. Dükkan bölümüne kimi destekliyorsunuz arkadaşlar? Dükkan bölümünde yakın zamanda inşallah nasip olursa buraya bir Yanik yazarak içerik üretici kodunu almayı düşünüyoruz inşallah. Bu arada size de sormak istiyorum. Kodumuz Yanik mi olsun, YNK mi olsun? Bunları aşağıya yorum olarak bana belirtebilirsiniz. Şu an ben %80 Yanik olarak düşünüyorum. Alabilirsek tabii ki. Şimdilik Ömer abiye verelim. Son kez Ömer abiye destek vererekten inşallah bizim de yakında olursa diyerekten Brawl Pass Plus'ımızı şuradan 120 TL bayılarak alıyorum. Ve ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. İşte bu. Artık hazırsınız. Satın alma işleminiz başarılı diyor. Tamam diyorum kardeşim. Gönder bana ödülleri. Brawl Pass açıldı diyor. Gönder kardeş. Şimdi arkadaşlar. Oha, bir daha yükseltebiliyor muyum? Ha, 160'tı.
Lan oğlum.
Yükseltmeyeceğim. İki tane şu dandikten kostüm için yükseltmem. Beni ilgilendirmiyor. Şimdi geleceğiz, ödüllerin hepsini toplayacağız. Ama sadece toplamayacağım şeyler. Bu arada bir dakika. 8, ha şu görevler buraya geldi değil mi? Doğru, mantıklı tabii doğal olarak. Şimdi mücevherlerimiz var. Bugün ne yapacağız? Altını bitireceğim. Güç puanını bitireceğim. Kaç tane güç puanım var? Şöyle bir bakmak istiyorum. 11.000'de güç puanım var. Almam gereken her şeyi maxlayıp fullleyeceğim. Yeni bir sürü karakterim var arkadaşlar. Hiçbirini kasamıyorum. Berry var, Draco var. Bunlar bir level gariban gariban kaldılar böyle. Garibanın yüzü gülür mü? Garibanın yüzü gülmez. O yüzden şimdi buradan ödülleri toplayacağız. Toplayacağım şeyler şöyle. Güç puanlarını alacağım arkadaşlar.
Mücevherleri alacağım. Şurada bir yeni oyuncu rozeti var. Bunu alıyorum. Kredileri almayacağım. Krediler boşa gidiyor. Şu an için ben Satürn'e ne ara geçtim? Hiçbir fikrim yok. Bak Allah seni inandırsın. Hiçbir fikrim yok ne zaman Satürn'e geçtim. Bilmiyorum bile. Şimdi devam edelim. Kredileri ellemeyeceğiz. Mücevherleri topluyorum abi. Altınlar var. Şu altınları topluyorum. 1000 altında normal yoldan geliyor. Rozet veriyor. Bu rozeti top. Ya bunu eskiden böyle bütün sezonu fullleyince her şeyi sıfırdan süpürerek öyle bir video serim vardı. Şu an biraz o geldi aklıma. Anılarım canlandı tekrardan ve 10 elmas diyor. Şuradan da bir elmasımızı aldık. 10 tane daha devam ediyorum. Oyuncu rozeti veriyor. Ya şu rozetler çok saçma değil mi arkadaşlar sizce? Bence çok saçma ve gereksiz. Güç puanları var. 1000 güç puanı daha ekledim. Artık hesabı max'a doğru götürmem lazım. Ulan ben bu hesabı hiç maxlayamıyorum çünkü durmadan yeni karakter getiriyorlar. Ben yeni karakteri maxlıyorum, eskiler gene kalıyor. Bir şey değişmiyor yani. O yüzden o da bir enteresan bir şeydir. Şuradan yine rozet al. Aynı rozetten kaç tane vereceksin kanka? Yani aynı rozetten 50 tane mi vermek istiyorsun? Ben anlamadım ki oğlum. Şuradan bunu da alıyorum. Devam ediyorum. 100 tane mücevherimizi aldık. Devam ediyor. Bak yine aynı rozetten yine. Birinde elini şöyle kaldırıyor. Birinde elini şöyle yapıyor. Birinde şöyle... Ne oğlum bu? Elmaslarımıza geldik. Şuradan 10 tane elmas ve aşağı yoldan da 10 elmasımı alıyorum. Devam ediyorum. 100 tane mücevhere bayıldım. 1000 altın. 1000 altın daha geldi ve bu arada size dediğim gibi buraya kadar izleyenler kesinlikle like atıp abone olmayı unutmasınlar. Sprey geliyor, saçma sapan dandirikten mücevher var, bunu da aldım. 1000 tane güç puanı geldi. Aşağı yolda da bir 1000 tane var, bunu da alıyorum ve bayağı bu arada güç puanı geldi ha. Altınım yetmeyecek muhtemelen ama neyse. Devam ediyorum. Şurada bir mücevherimiz var. Yine elmaslarımız var. Bu elmasları alıyorum. Oyuncu rozeti diyor. Aha gene bu sefer de elini şöyle yapıyor. Yok kardeşim, hayır. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Şuradan 1000 altınımı alıyorum. 1000 altın daha geldi. Mücevherimiz var. Bunu alıyorum. Devam ediyorum. Oyuncu rozeti diyor. Bunu da aldık. Ağlayan bir rozetti ve altınları toplamaya devam ediyoruz. Şuradan 100 mücevherimi daha aldım. Yine bir oyuncu rozeti. Abi yeter, gözünü seveyim şu rozetlerden atmayın ya. Ya bunu hayatında iki kere kullanan bir insan evladı var mı bilmiyorum. Bence yoktur ya. Bunu kimse kullan... Arkadaşlar siz kullanıyor musunuz? Yani şunu alayım da ben kullanayım diyen birini görmedim. Elmaslarımızı alıyoruz. Bedavadan mücevherlerimizi alıyoruz ve 1000 altın diyor. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Yine 1000 altın ve bir rozet daha. Yine en sevdiğim rozetten. Of çok iyi, bayılırım. Mükemmel ya. Şuradan yine elma, bayağı bir elmas geldi bu arada. Yani bayağı beklemediğim kadar bir elmas aldım. Mücevher diyor. La şu oğlum bir plus'ı da versene la.
La Plus'ın elmasını da versene la Supercell.
<laughs> 1000 tane altını da alıyorum. Bunu da alıyorum. Yeni oyuncu simgesi diyor. Aman bundan sonra hayatım boyunca bunu kullanacağım. Mükemmel. Evet, devam ediyorum. 100 tane mücevher verdi. 1000 altın daha veriyor. Şuradan da 1000 altınımızı alıyoruz. Krediler duruyor ve efsanevi de duracak. Brawl Pass kostümünü sizlerle birlikte bugün alıyorum ve gönder gelsin Medusa Ems. Medusa Ems geliyor arkadaşlar. Bence güzel bir kostüm yapmışlar. Hatta ben bunu şimdi seçeceğim. Şöyle bir rozeti ve oyuncu simgesi de çıkmış oldu. Brawl Pass'in hepsini aldık. Bu geriye kalan krediler ve star hediyelerini yayınlarda açacağım arkadaşlar. O yüzden yayınlara gelmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız direkt haberiniz olur. Yayınlarda bayağı eğlenceli geçiyor bu arada. Bir sürü star hediyesi açıyoruz. Mega kutu açıyoruz. Bilmem ne bir şeyler. Şimdi hesabı maxlama konusuna geçeceğiz. 16.867 mücevherim var. 27.000 tane altınım var. Mükemmel bir sayı. Buradan levele göre bir sıralayalım. Şu seviyeye göre bir sıralamak istiyorum. Şöyle en yukarı bir çıkalım. Hiper şarjlı karakterlerim bunlar. Bu arada bazen soranlar oluyor. Abi işte karakterini şöyle bir hesabını bir göster falan diye. Şu şekilde sizlere de göstermiş olayım. Devam ediyorum. Bunlar max level zaten. Şimdi max olmayan bazı eski karakterler var. İşte Frank, Mortis, Jartçurt bir şeyler. Fakat benim için önemli olan şu anda Draco ve Berry'yi fulllemek. Draco ile Berry'yi fullleyeceğim. Hasarları yetmiyor. Adamların canı az. Hiçbir şey yapamıyorlar resmen. Şöyle direkt olarak basıyorum. 3 level, 4 level, 5 level oldu. 6'ya bastım. 7, 8, 9, 10. Ulan bütün malzemeyi bitireceğim. 11'e bastım ve maksimum seviyeye Draco'yu ulaştırdık. Buradan ne alacağız? Bir sonraki mızrak hücumu falan diyor. Ha, şu son savunma daha iyi ya. Şu son savunmayı alacağım. Herkes bunu kullanıyor. Daha mantıklı zaten. 2 saniyeliğine canı azalmıyor. Birinin altına düşmüyor. Yıldız gücüne geleceğim. Her 5 saniyede bir. Ya bunun yıldız gücünü ne alsak ki ya? Bunun yıldız gücünü abi. Birisi diyor ki Draco'yu ejderha saldırısı kullandığında Draco 2750 can iyileşir diyor. Bu daha mı iyi bilmiyorum ki. Diğeri de mantıklı geldi. %35 fazla hasar alması da çok yüksek. Yani buna kararsız kaldım arkadaşlar. Bunu siz yorumlara yazın, ben alacağım, tamam mı? Bunu aşağı yorumlara yazıyorsun. Ben bir sonraki videoda veya müsait olduğum bir vakitte alıyorum. Eşya olarak da ne alsam yine bunları da yaz. Eşyaları yaz, yıldız gücünü yaz. Draco için ne almalıyım? Sen yazarken ben Berry'e geliyorum. Buradan Berry'i de fulllemem gerekiyor. Berry de çok zayıf. Hiç vuramıyor yani. Böyle bir karakter olabilir mi abi? Bir levelde o kadar çöp ki. Ya çoğu karakter çöp bir levelde ama neyse. 9 level oldu. 10 level yaptım ve 11 levelde Berry'yi de maksimum seviyeye ulaştırdık sonunda. Dostlar sağ olsun. <laughs> Bu nasıl bir aksesuar oğlum? Kuyruğunu sallayarak geri püskürt. Herkes bunu kullanıyor zaten. Tamam.
Şu daha iyi. Ya bu diğeri soygun için falan daha iyi benim anladığım ama neyse şunu biz tercih edelim abi. 1000 tane altını buraya bayıldım ve yıldız gücü olarak da bakıyorum. Berry kendi erimiş dondurmaların üzerindeyken atışlarını %50 daha hızlı doldurur diyor. Bu da dondurma olmayan alanlara %20 ekstra. Ha. Bunu da bilmiyorum. Bak bunu da seçmeyeceğim. Bunu da sen yoruma yazıyorsun şu anda. Ben de yorumlara bakarak ona göre alacağım. Arkadaşlar basmamız gereken bazı karakterler var. Artık fullemem gereken bazı karakterler var ve bunlardan birisi Frank. Frank çok güçlü. Aşırı güçlü. Hayvan gibi bir şey yapmışlar ya. O kadar iyi ki. Bunu da maksimum seviyeye yükselttim. Buna da bir eşya alalım. Ne alsak ne alsak. Buna hasar vereceğim arkadaşlar. Sağlığı %6'ında falan filan işte bir anladınız muhabbeti siz boşu anladınız. Şimdi buradan eşya hasarını verdik. Bir şey daha basmak istiyorum. Ne bassam ne bassam buradan şöyle bir bakarken Barley'i basacağım. Barley'i basacağım abi. Barley'i seviyorum. Atıcılara karşı bir sevgim var içimde kardeşim, onu da söyleyeyim. Sağlığı %50 daha hızlı doldurur diyor. Hayır tabii ki de. Buna da hasar vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde 1000 altın vererekten hasar eşyasını yaparak Barley'i de fulllemiş olduk. Şu an altının bitti. Şu an basamıyorum. Yıldız gücü almak için kullanacağım zaten Draco ve Berry'e. O yüzden siz de aşağı yorumlara yazmayın. 3, 6, 9, 10, 11 tane karakterin maksimum seviyeye değil. Onları da umarım yakın zamanda yaparız diyelim ve sağ üst tarafta bir ünlem var. Burada da Hükümdar Rico'nun simgesi, hediyesi falanı filanı geldi. Teşekkürler. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi like atıp abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.